Ada. Efendim. Bak sana dondurma aldım. Teşekkür ederim. Bir ederim. tanesi benim. Bir tanesi benim. Hmm. Hmm, alabilirsin. Kan. Sana dondurma aldım. Seç bakalım. Ne Al bakalım. Ada. Efendim. Sana da dondurma aldım. Seç bakalım. Frigola değil. Karnet. Bu da benim o zaman. Hayır o da benim. Hayır dondurmamı ver. Dondurmamı ver. Dondurmamı verir misin? Vermem. Ver. Çocuklar. Efendim? Bakın size dondurma aldım. Evet. Biri buz parmak ama parmaksız kalmış. Bir de evet. En sevdim. Kaan senin? Benim de. Şu elmas demir. Çocuklar. E Bakın size dondurma aldım, seçin bakalım. Ben bunu istiyorum, bunda daha çok var. Ben, ben bunu. Aa, Bu bana kalmadı kan. Bana yenisini kalmadı. Kal. Yenisini al. Kan. Bak kendine sana kendine. dondurma aldım. Hayır o benim. Küçüklere <laughs> küçük, büyüklere büyük dondurma. <laughs> Bitirdin mi hemen dondurmanı Aa, niye çabuk bitirdin böyle? Ver onu da. O benim dondurma. Ver. Benim. Ver. Gel buraya. Arkadaşlar, hadi gelin bugün beraber kutu dondurma seçelim. Ne diyenler bensin. Kat dört diyenler abone olsun. Ve ki vişne limon diyenler de yorum yapsın. Sayımızı bilelim. Kaan. anne. Bak sana ne aldım. Hay Evet. Seviyor musun? Bunun leresi Ben yemiş olabilir miyim? Yoksa ablama verip leresini ablam mı verir? Hayır ben yedim. Ya. <laughs> Ağzından da veriyor liraya. <laughs> Hadi gelin bugün beraber dondurma seçelim. Evet. Ne gör diyenler beğensin. Ama mini. Malum mini. Topya diyenler abone olsun. Ve kat doğru diyenler de yorum yapsın. Sayınızı bilelim. Arkadaşlar hadi gelin beraber dondurma seçelim. Magnum var diyenler ben. Şey. Evet. Nagır diyenler var Abone olun ve Minecraft dondurması diyenler de yorum yapsın. yapsın. Şimdi seni sevilimi? bakın size ne aldım. Doldur bak. Tamam ben. hadi seçin bakalım. Ben alacağım tabii ki. Daha bunu da lazım. Neyse hadi, o da. Aa seve. bu da bana kalsın bu defaya. Tamam. Boğ ya bakayım ka. Dubai çikolatalı dondurma. Magnum bu ne ya? Dubai çikolatalı Kafam işte. <laughs> ben gidiyorum arabaya. Şu köşede. Arkadaşlar beraber dondurma seçelim. Milka diyenler beğensin. Cornet diyenler paylaşsın. Nugget diyenler yorum yapsın. Ve Meybuz diyenler de abone olsun sayımızı bilelim. Ama